Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Arnavutköy Belediyespor'un yeni transferleri Cantuğ Temel ve Metincan Cici ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kampa yeni başladınız. Dün de bir hazırlık maçı oynadınız. Neler söylersiniz? Senle başlayalım Cantuğ.
Yani yeniden kurulmuş bir takımız. Takım olarak birbirimize alışmaya, hocanın yeni bir sistemi var. Onu adapte olmaya çalışıyoruz. Güzel bir arkadaşlık bağımız var. Hocanın da istediği sistemi oynayıp yeni sezona hazır girmeye çalışıyoruz.
Metincan, İstanbul'a geldin. Neler söylersin?
Evet, öncelikle yorucu ve tempolu bir kamp geçiriyoruz. Planlarımız da böyle genç, dinamik, böyle baskılı bir takım kurmak istiyor hocamız. Ve o yüzden yoğun çalışıyoruz. İşte alışma sürecindeyiz. Hazırlık maçları oynuyoruz. İkinci hazırlık maçımızı oynadık. Yavaş yavaş istenilenler oturmaya çalışıyor. Güzel geçecek gibi duruyor yani.
Peki şöyle, zor bir gruptasınız. Gerçi Cantuğ geçtiğimiz sezon, sonra da sen geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında bu gruba dahil oldun. Zor bir gruptasın. Neler söylersiniz grupla alakalı? Cantuğ?
Yani evet, grup rekabet seviyesi yüksek bir grup. Mücadelenin daha yüksek olacağı, kalitenin daha yüksek olacağı bir grup gibi duruyor ama bu biz futbolcu için evet zorlu ama bir o kadar da güzel bir şey bence. Futbolcu kalitesinin ve çalışmanın ön plana çıkacağı bir sezon olacak. Çok güzel maçların olacağını düşünüyorum bu sezon.
Peki Cantuğ performansına neler söylersin? Geçtiğimiz sezonu konuşalım. Sence nasıldı?
Ya geçtiğimiz sezon bence benim için verimli geçti. İyi bir sezon geçirdim. Daha iyisi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Şampiyonluk hedeflemiştik Amedspor'la. Ama olmadı yani. Bireysel anlamda baktığımda da iyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum. Daha iyisini yapmak için bu sene Arnavutköy'deyiz.
Evet, Metincan, Kastamonu, sevdiğin yer, döndün.
Evet.
Sonrasında devre arasında İnegöl'e katıldın. İnegöl'de de hani acaba küme düşecek mi denilirken güzel sonuçlar elde edip takımı çok rahatlıkla ligde bıraktınız açıkçası.
Evet, açıkçası ilk yarı Kastamonu işte orası benim yuvam gibi, evim gibi. Yine hal hatır ağır bastı. Hayır diyemedik. Çok fedakarlık yaptık. Devre arası şartlar farklı oldu. İnegöl'e tercihten yana kullandık İnegöl'ü ama çok da büyük bir riskin altına girdik açıkçası. Yani 17 puanda bir takıma gitmek devre arası büyük riskti. Ama çok şükür iyi geçti. Verimli geçti. 11. sırada bitirdik. Yani mucize bir şekilde ligde kalındı. Açıkçası hani mutluluk, huzur verici bir şekilde bitti sezon. Gayet kendi adıma da kişisel olarak çok verimli geçtiğini düşünüyorum.
Evlenmeye nasıl karar verdin?
Evlenmeyi ben de anlayamadım abi henüz.
Hızlı oldu. İyi ki oldu.
Sorum da hızlı oldu bak. Hemen futboldan direkt.
Evet, çok beklenmedik bir an. Eşim izler şimdi, biraz övgüyle basit.
<laughs>
Yani iyi ki de olmuş gerçekten. İnsanın hem sağ içi sağ dışı sorumluluklarına kadar etkiliyor. Ve evlilik de benim performansımı etkiledi. Yani olumlu yönde. İyi ki de evlenmişim diyorum. İyi ki de hayatıma eşimi almışım.
Cantuğ'un özel hayatını bilmiyoruz şimdi. Evli bekar bilmiyoruz şimdi.
Ben evliyim. Ben de yeni sayılır. Bir yılı daha yeni geçti. Geçen sezon başında evlenmiştim. Evlilik güzel. Özellikle futbolcunun hayatına ve futbol hayatına bence direkt etkisi var. Tabii nasıl yönettiğinize bağlı. Kötü etki de olabilir, iyi de olabilir. Yani benim iyi yansıdı. Çünkü artık daha aklı selim düşünüyorsunuz. Sorumluluklarınız daha fazla. Biraz sizi olgunlaştırıyor evlilik iyice.
Evet, ben de yeni evliyim sonuçta.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Yani bir sene hemen hemen oldu. İşte düğün 6 ay önce oldu ama 6-7 ay önce. Evet, evlilik insanı olgunlaştırıyor. Daha farklı bir kişiliğe büründürüyor.
Evet.
O zaman oyunumuza da geçelim mi?
Geçelim.
Şimdi bakalım.
Şimdi herkesin de bildiği, izleyicilerimizin de bildiği harf oyunu oynayacağız. Herkes soru soracak. Herkes bir harf seçecek. İşte ilk kim kime sormak ister? Şöyle yapıyoruz bu arada. Ya da böyle yapıyoruz. Ya da farklı bir şekilde ilerliyoruz.
Siz daha hakimsiniz. Ben hani biraz da analiz edeyim. <laughs> En son şey yapayım yani.
Tamam. Tamam. Sen bana sor. Ben sana sorayım. Sen de ona sor o zaman.
Tamam.
Metincan'a sor. Harfleri belirledik mi?
Vallahi düşünmedim. Sen seç.
B olsun hadi.
B.
B olsun.
E olsun.
E. Ya E seçemiyoruz. Başka bir harf seçelim. Sesli değil de sessiz.
C olsun.
Çok zor. Çok zor C.
Evet C.
Ciddi zor bir harf. Ben de bu sefer M'yi seçeyim. Bu sefer M'yi seçeyim. Ama çok zorsa harf seçtin ya. Bakalım. Cantuğ'un performansı isimden
Bakacağız.
Ben de eşimin ilk harfi Çiğdem'in Ç'si diyecektim.
dolayı.
İşin içinden çıkamam diye hemen B'ye aldım. Garantiye alayım kendimi.
Adınız?
<laughs> Cantuğ.
Cantuğ Bey, nerelisiniz? <laughs>
Çankırı olmuyor mu? Ç olmuyor mu?
C, C ya, ben sana söyledim.
Nokta koyamıyoruz. Cumalıyım.
Cuma olabilir hani. Kaç yaşındasınız?
Ciddi anlamda bilmiyorum.
<laughs> Ha, güzel cevap verdi yalnız. Ne işle meşgulsünüz?
Canım istediği zaman çalışıyorum.
Peki canınız istediği zaman ne iş yapıyorsunuz?
Canımın istediği işleri.
Canınızın istediği işler nelerdir?
Canım ne isterse o an.
<laughs> İsim verin abi. <coughs>
Cila işleri yapıyorum.
Ne cilalıyorsunuz mesela? Nasıl bir cila?
Cilaları arabalara atıyoruz.
Hangi tarz arabalar atıyorsunuz?
Ciddi arabaları. <laughs>
Hep o C ciddi cila. Evet, zor bir harfti. Ya ama saçmalık seviyesini sevdim.
Güzeldi ama.
Saçmalık seviyesi güzeldi.
Çok iyiydi. <laughs> Cilatı.
Şimdi sen aynı şekilde Metincan'a devam ediyorsun.
Ben şimdi B demiştim değil mi?
Evet, B.
Nasılsın?
Belki iyiyimdir. <laughs>
İsim neydi sizin?
Belki.
Berk. Kaç yaşındasınız?
Belki 29 falan.
Belki diyorsun.
Belki.
Emin değil misin yaşından peki?
Belki. Çok emin değilim. <laughs>
Memleket neresiydi?
Balıkesir.
Balıkesir. Ne işle meşgulsünüz?
Balıkçıyım.
Kardeşiniz var mı?
Bir tane.
Bir tane var.
Adı ne?
Adım...
Bülent. <laughs> Şu an iyi gidiyorum ama.
Hani Berk.
Evet, gayet.
İyi gidiyor.
Soru performansı da çok iyi değil.
Hayatınız nasıl geçiyor, günlük hayatınız?
Bütün hayatım spor yapmaktan <laughs> ibaret.
Evet, Cantuğ'un soru performansı çok.
Evet.
Evet.
Cevap performansı iyiydi ama soru performansı pek iyi değildi.
Şimdi ben soru soracağım.
Cevapları yordu beni.
Evet. Ben ne demiştim? M harfi.
M demiştim.
Evet.
Soruyorum.
Adınla başla.
Adınız neydi?
Mehmet.
Mehmet. Buradan çıkınca ne yapacaksınız?
Maça gideceğim.
Hangi maça gideceksiniz?
Manisa FK ile <laughs> Arnavutköy'ün maçına gideceğim.
Güzel. Dün kahvaltıda ne yediniz?
Menemen.
Menemen.
İşimi, yaşımı hiçbir şey sormadı. Hiç de düşünmedim onları.
Nerede oturuyorsunuz?
Menemen'de.
Menemen. Hangi işle meşgulsünüz?
Menemen yapıyorum.
Menemen yapıyorsunuz. <laughs> Menemeni oturtturdun. Evli misiniz?
Menemen yaparken evlendim.
Soğanlı mı, soğansız mı?
Yo, bekarım dedim bu arada birinde. Hatun, eşim izledi. Evet tabii trip başladı yani.
Trip. Evlilikte M önemli değil.
<laughs> Ya.
Evlilik <laughs> E oluyor orada. Soğanlı mı soğansız mı?
Müsait olduğumuz zamanlar soğanlı.
Menemenden sonra ne yersiniz?
Genelde Manisa böreği.
Kaç sorum daha kaldı? Ben de kilitlendim.
Evet, soru performansınız iyi değildi.
Evet.
Bu ilk defa
Ama
Ben ilk defa oynuyorum.
oynuyoruz.
yine de iyi sordum.
İzlemiştim ben bir kere, zormuş ya.
Ya zevkli bir oyun
Çok
Evet evet.
aslında.
iyi.
Ben şöyle bunu daha da ileri seviyeye çıkartmayı da planlıyorum bu tarz oyunları. Sen ilk defa oynuyoruz değil mi?
Evet ilk.
Daha önce işte burada mesela Sinanlarla falan daha farklı oyunlar oynamıştım. Ya ben kampa işte izleyicilerimize eğlenceli bir şeyler, içerikler çıkartmaya çalışıyorum.
Yo, çok güzel ya.
Ya gayet keyifli, güzel yani.
Her sene farklı bir oyun.
Güzel aktivite.
Geçtiğimiz sezon kulaklık taktırmıştım mesela. Söylediklerini insanların anlamaya çalışması açısından.
Ha. Dudak okuma.
İşte bu sezon bu. 2 yıl önce yarışma yapmıştık. İşte Neydi o? Yapamazsın Challenge diye öyle bir yarışmamız vardı. Böyle eğlenceli. İlk kampımda o da benim tecrübesizliğimde işte takımda kim çok iyi falan filan onları yapmıştık. İşte biz de bu sene de böyle bir şey yaptık. Tabii size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz biz de.
Yeni sezonda da ilk maçta da inşallah görüşeceğiz. Ben öyle umuyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bekliyoruz her zaman.
Peki.
Her maçımıza bekliyoruz.
İnşallah. Her maçınıza gelemem şimdi. İşim gücüm yok. Metincan her maçta Selim'i göreceğim yani.
Yeni evlenmiştin, unuttum abi onu pardon. <laughs> Bir iki maça gelirsin.
Ya olabilir. Peki. Görüşmek üzere. İyi günler.